Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yüzde problemlerine başlıyoruz. Burada bu videomuzda bilmemiz gereken iki kural var. Bir sayının yüzdesi sorulduğu zaman, yani A sayısının yüzde x'i kaçtır diye sorulduğu zaman A çarpı x bölü 100 dediğimiz zaman A sayısının yüzde x'ini bulmuş oluyoruz. Bir de bunun tersi, belli bir yüzdesi verilen sayıyı bulma. Yüzde x'i A olan sayı kaçtır diye sorulduğu zaman yapmamız gereken <clears throat> yüzde çarpıp x'e bölmek veyahut şu şekilde de yapabiliriz. Sayımıza kendimiz farklı bir isim veririz. B deriz. B çarpı x bölü 100 eşittir A diyerekten de ilk sayımız olan B'yi bulmuş oluruz. Yani sayı verilip yüzdesi sorulduğu zaman x'e çarpıp 100'e bölüyoruz. Yüzdesi verilip sayı sorulduğu zaman da bunun tersini yapıyoruz. Bunun dışında bilmemiz gereken iki tane kısa yol var. %50 demek yarım demek, yani 2'ye bölmek demek. %25 de çeyrek demek, yani 4'e bölmek demektir. Şimdi karşımıza bunlarla ilgili çıkabilecek soru örneklerine bakalım. 400'ün %20'si kaçtır? Yapmamız gereken, sayının yüzdesi sorulduğu için sayıyı 20 ile çarpıp 100'e bölüyoruz. %20 demek 20 bölü 100 demek aslında. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. Şöyle sıfırlar gitti. Geriye 40 çarpı 2 80 bölü 1 kaldı. Bölü 1 yazmamıza gerek yok. 250'nin %12'si kaçtır? Hemen 250 çarpı 12 bölü 100 diyoruz. Şöyle sıfırlar gitti. 25 ile 10'u 5 ile sadeleştiriyorum. 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 2. 12 ile 2'yi de 2 ile sadeleştiriyorum. 6, 5 çarpı 6'dan cevabımız 30 olmuş oldu. 300'ün %20'sinin %30'u kaçtır? Önce %20'sini bulacağız. Daha sonra bulduğumuz sayının %30'unu bulacağız. %20'sini bulurken 300 çarpı 20 bölü 100 diyoruz. Sıfırlar şöyle gitti. 3 çarpı 20'den 60. 300'ün %20'si 60. %20'sinin %30'u, yani 60'ın da %30'u soruluyor. Çarpı 30 bölü 100 diyoruz. Yine sıfırları sadeleştirdik. 6 çarpı 3'ten cevabımız 18 olmuş oldu. %40'ı 50 olan sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar %40'ı 50 olan sayı bu sefer tersten sorulmuş. Yani ikinci kısım. Yapmamız gereken 50 çarpı 100 bölü 40 demek. Şöyle sıfırlar gitti. 100'ü 4'e böldüğümüz zaman 25 kalır. 5 çarpı 25'ten cevabımız 125 olmuş olur. Veya bunun dışında şu yolda uygulayabiliriz. Sayımıza x deriz.
X çarpı bu sayının %40'ı 50'ymiş. Şöyle sadeleştirdik. 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 5. 2x bölü 5 eşittir 50. İçler dışlar yaparız. 2x eşittir 250. Her iki tarafı 2'ye bölersek x eşittir 125 bulmuş oluruz. %12'si 75 olan sayı kaçtır? Sayıya x diyelim. 12 çarpı x bölü 100 eşittir 75. Hemen sadeleştirelim. 4'e böldük 3, 4'e böldük 25. 3 ile de 75'i sadeleştirirsek burada da 25 kalır. Dolayısıyla kalan x bölü 25 eşittir 25. İçler dışlar yaparsak x eşittir 25 çarpı 25'ten 625 olmuş olur cevabımız. Devam ediyoruz. 200'ün %50'si kaçtır? %50 demek yarım demek. Yani 200'ün yarısı 100'dür. 300'ün %25'i yani çeyreği 4'e bölüyoruz. 300 bölü 4 75'tir. Bunları hatırlamazsanız da yine normal öğrendiğimiz yolla 200 çarpı 50 bölü 100 diyerekten hesaplayabilirsiniz. Yani burada da 300 çarpı 25 bölü 100 dersiniz. %50'si 80 olan sayı kaçtır? Yani yarısı 80 olan sayı kaçtır? 80 çarpı 2'den 160. %50'sini bulurken nasıl 2'ye bölüyorsak %50'si verildiği zaman da sayıyı 2 ile çarpıyoruz. %25'i 70 olan sayı çarpı 4 diyoruz. 280. Çeyrek olduğu için tam tersini şurada yapmıştık. 300'ün %25'i dediği zaman 4'e bölüyoruz. %25 70 olan sayı dediği zaman da tersini yapıp 4 ile çarpmış oluyoruz arkadaşlar. A sayısının %40'ı B sayısının %35'ine eşittir. A sayısının %40'ı A çarpı 40 bölü 100'dür. B sayısının %35 B çarpı 35 bölü 100. Bunlar birbirine eşitmiş. O zaman paydaları sildim. Her iki tarafı 5'e bölersem burada 8, burada 7 kalır. Yani 8A eşittir 7B olmuş oldu. Buradan A 7K, B de 8K olmuş olur. A artı B 90. A artı B yani 15K eşittir 90. Her iki tarafı 15'e böldük. Buradan K eşittir 6 olmuş oldu. Bizden A isteniyor. A'ya 7K demiştik. 7 çarpı 6'dan 42 olmuş olur cevabımız.
A sayısı B sayısının %40'ına eşittir. Hemen A eşittir 40 çarpı B çarpı 40 bölü 100. A sayısı B sayısının %40'ına eşittir. Şu şekilde sadeleştirdim. Sıfırlar gitti. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 5. A eşittir 2B bölü 5 olmuş oldu. İçler dışlar yaparsak 5A eşittir 2B'den A 2K, B 5K olmuş oldu. A artı B 560. A artı B 7K olur. 7K eşittir 560'tan her iki tarafı 7'ye böldük. K eşittir 80 olmuş olur. Bizden A eksi B isteniyor. A eksi B de 2K eksi 5K'dan eksi 3K'dır. K'yı da 80 bulduk. Yani eksi 240 olmuş olur cevabımız. Bir yay çekilip uzatıldığında boyu %260 artıyor. Uzatılmış haldeki boyu 72 santim olan yayın uzatılmadan önceki boyu kaç santimdir diye sorulmuş arkadaşlar. Yayın boyuna x diyelim. Uzadığında %260 artıyorsa artış miktarı x çarpı 260 bölü 100 olmuş olur. Şu şekilde sadeleştirdik. Yay artı artış miktarı 26x bölü 10 eşittir 72 oluyormuş. Paydalarını eşitleyelim. 10 ile şurayı da 10 ile 10x 26x de burada var. 36x eşittir. Paydaları siliyorum çünkü buranın da paydasını eşitliyorum. 72 çarpı 10'dan 720. Her iki tarafı 36'ya böldük. Buradan x eşittir 72 36'nın iki katı olduğu için x 20. Bizden uzatılmadan önceki boyu soruluyor. X demiştik. Zaten 20 bulmuş olduk. Bir sınıftaki öğrencilerin %40'ı bayandır. Sınıf mevcudu 40'tan fazla olduğu bilindiğine göre en az kaçtır? Şimdi %40 bayansa %60 da erkek olur. Dolayısıyla bayanların erkeklere oranı 40 bölü 60'tan sadeleştirdik. 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 3, 2 bölü 3. Buradan bayanlar 2K, erkekler 3K olmuş oldu. Sınıf mevcudu 5K. 40'tan fazlaymış, büyüktür 40. Dolayısıyla K'nın alabileceği en küçük değer 8 dersek 40 olur, 9 olmuş olur. Buradan artık bayan sayısı 2K'ydı. 18, erkek sayısı 3K'ydı. 27. Toplamda sınıf mevcudu en az 45 olmuş olur.
Evet arkadaşlar. Yüzde problemleriyle ilgili ilk videomuz burada sona ermiş oldu. Bunlarla ilgili bol soru çözerek pratik yapabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.